Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün taze e, sarmayla dolma yapacağım arkadaşlar. E, dolmalık patlıcan, dolmalık biber. Şöyle arkadaşlar sizlere de göstereyim. Bir de dolmalık acur bu yöreye ait. Bunların hepsini karışık dolma yapacağım arkadaşlar. Yaz mevsiminde sık sık yaptığımız bir yemektir. Şimdi bunların e, içlerini çıkarıp, biberlerin köklerini çıkarıp dolmaları oyduktan sonra yapılışına geçeceğim arkadaşlar. Yaptıkça sizlerle de paylaşacağım. Evet arkadaşlar, e, dolmaların, biberlerin kapaklarını çıkardım. Dolmaları da oydum. Hepsini böyle hazırladım. Yaprağımı da hazırladım. Şimdi iç harcını hazırlamaya geçiyoruz. Şöyle ben karışık yapıyorum. Sizler nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. İki buçuk su bardağı pirinç yıkadım arkadaşlar. Bir bardak da pilavlık bulgur ekledim. Bir yemek kaşığı biber salçası. Bir yemek kaşığı da domates salçası. Tuzu ekliyorum. Ve limon tuzu. Biraz da pul biber ekliyorum. Yağı göz kararıyla ekliyorum arkadaşlar. Tamamen sizin isteğinize bağlı. iki orta boy soğan, yarım demet maydanoz ve kuyruk yağı, bir domates. Şöyle iç harcını doğrayıp hazırladım. Bunları da tencerenin altına koyacağım kemikleri. Biraz da karabiber ekleyeceğim.
Böyle taze çekildiğinde daha güzel koku veriyor ve lezzeti daha güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi karıştırmaya geçeceğim. Evet arkadaşlar, iç harcını da hazırladıktan sonra şimdi sıra içini doldurmaya geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, kapaklarını kapakları için ağzını kapatmak için de iki tane domates doğradım ve ben patlıcanı oyarken içine atmıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde tekrar patlıcanla ağzını kapatmak için bunları kullanacağım. Bu şekilde. Şimdi doldurma aşamasına geçeceğim. Önce ayırdığım kemikleri altına dizeyim. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle ağzını kapatmak için. Ben elimle dolduruyorum. Böyle daha rahat oluyor benim için. Bu şekilde biberi domatesle kapatacağım.
Evet arkadaşlar, dolmaları doldurdum. Şimdi üstünün eşit olması için yaprakları da üzerine dizeceğim. Bu şekilde bakın. Bu şekilde hepsinin üzerine dizeceğim. Biz de karışık yaparız biz. Sadece biber dolması olsa ya da sadece patlıcan dolması olsa çok fazla tutulmaz. Mutlaka böyle hepsinden karışık yaparız. Kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olun arkadaşlar. Link bırakmayı unutmayın. Gerçekten desteğinize ihtiyacım var. Elimden geldikçe sizlere böyle güzel yemek tarifleri sunacağım. Evet arkadaşlar, hepsini dizdim. Bakın bu şekilde çok güzel oldu. Tadı da bir o kadar güzel olacak eminim. Şimdi üzerine böyle biraz tuz gezdirip bu şekilde tuzunu gezdirdikten sonra üzerine bununla kapatacağım. Dolma taşı da var arkadaşlar. Onunla da bazen kapatıyorum. Bu şekilde üzerine taşı koyup şimdi az önce iç harcını hazırladığım kabın yıkamadan içine sıcak suyu doldurdum. Çünkü içindeki bütün baharat ve yağın boşa gitmesini istemedim. Bu şekil suyunu da ekleyeceğim.
Bu kadar yeterli olacak zaten. Kapağını kapatıp şimdi pişmeye bırakacağım arkadaşlar. Yemeğimi ocağa verdikten sonra bunlar da arttı. Şimdi bunları hemen bir buzdolabı poşetine koyup buzluğa atacağım. Bu şekilde. Bunu da bu şekilde dondurucuya atacağım arkadaşlar. Bir dahaki seferde tekrardan kullanırım. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. İşte final. O kadar güzel olmuş ki denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olup link bırakmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.